Volkan Konak geçtiğimiz haftalarda aramızdan ayrıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde konser sırasında fenalaşan ve hastanede yaşamını yitiren sanatçı, İstanbul'daki törenin ardından memleketi Trabzon'da toprağa verildi. 60 yaşına yaklaşan Konak, müziğiyle olduğu kadar duruşuyla da geniş bir kitleye ilham vermişti. Onun ardından birçok ünlü isim sosyal medyada duygularını paylaştı. Bu isimlerden biri de Berkay Şahin oldu. Daha önce Volkan Konak'ın kendisine nasıl destek verdiğini anlatan Berkay, bu kez Murat Boz'a hafif dokundurarak dikkat çeken bir yorum yaptı. Murat Boz'un sahnede Volkan Konak şarkıları seslendirmesine gönderme yapan Berkay, "Ah benim aslan ağabeyim, koç ağabeyim, ben senin şarkılarını sahnede söyleyemiyorum ama herkes anıyor seni. Biz evde eşimle, çocuklarımla sürekli seni konuşuyoruz. Kulakların hep çınlıyor. Seni çok çok seviyorum ağabeyim" sözleriyle duygularını dile getirdi. Berkay Şahin'in bu paylaşımı sosyal medyada farklı yorumlara yol açtı. Bazı takipçiler sözlerini içten ve duygusal bulurken, bazıları ise Murat Boz'a ince bir gönderme yapıldığını düşündü. "Herkes anıyor seni ağabeyim" ifadesi, özellikle sahnede Volkan Konak şarkıları söyleyen Boz'a bir taş gibi de okunabiliyor. Berkay'ın daha önce de bu tarz belirsiz tonlarda paylaşımlar yapması bu yorumları güçlendiriyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.